Hepinize hayırlı sabahlar arkadaşlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun. Akşam yağan kar arkadaşlar. Gece çeken ayaz. Tabi fındıkların üzerinde kalan karlar ne oldu bilmiyoruz. Artık güneş, e, güneş açtığı zaman belli olacak. Yandı mı fındıklar, yanmadı mı diye. Çünkü gece çok soğuk vardı arkadaşlar. Sıfırın altında altı dereceye kadar düştü. Bilmiyoruz arkadaşlar, artık fındıklar için gerçekten tehlikeli bir durum. Ormanda bile arkadaşlar ağaçlara yapıştı buzlar. Gerçi bu, bu buz değil yani, don değil. Bu kar, karın içinde fındık yanmayabilir arkadaşlar ama artık dediğim gibi güneş vurduğu zaman bir iki saat sonra belli olacak. O zaman da çekip bir bakacağız. Nasip olursa İnşallah bir şey olmamıştır.
Yoldaki sular hep buz tutmuş arkadaşlar. Evet, görüldüğü gibi buralar hep buz. Şu anda bile arkadaşlar bayağı bir soğuk var ya. Evet, şuralar cam gibi arkadaşlar. İşte şöyle arkadaşlar, bu kar oldu mu buz olmuyor işte. Fındık yanmayabilir yani böyle. Ama dallar ıslak olup da güneş vurmuş olsaydı arabanın camı da buz tutmuş arkadaşlar. Evet. Şu tarafta fındıklar var arkadaşlar. Onlara bir bakayım.
Buz görünmüyor arkadaşlar fındıklık, fındıkta. Evet, bu kar buz değil yani bu. Dallar ıslak olup da buz yapmış olsaydı ayaz, o zaman don olur ve fındık yanardı arkadaşlar. İnşallah bir şey yoktur. Öğle saatlerinde yine bakacağız nasıl olursa. Güneş vurduğu zaman belli olacak. Şu anda bir şey yok ama dediğim gibi yani dallar ıslak değil, kuru. Kar buz haline gelmemiş. İnşallah korkulacak bir şey yoktur. Evet arkadaşlar, güneş açtı, öğlen oldu. Karlar döküldü. Artık güneşten bütün karlar gitti fındık üzerinden ve baktığımız zaman fındığa yanma yok arkadaşlar. Evet. Bu geceki don olan dondan fındıkta herhangi bir yanma olmadı. Rabbime şükürler olsun. Ağaçlar falan da zaten ormanlar pek açmamıştı. Onun için onlar hiç şey olmadı. Fındıkta da yok arkadaşlar. Fındıkta donma olsaydı şu anda morarmış olacaktı buralar. Çünkü buz yakmış olacaktı ve yaktığı zaman tabii doğal olarak onda bir morarma olacaktı. Morarma olmadığına göre arkadaşlar bu gece de yanmadı fındık. Bundan sonra zaten havalar, meteoroloji güzel gösteriyor. İnşallah yağışlı ve sıcak bir Nisan ayı geçiririz. Çünkü ülkemizin de yağışa ihtiyacı var, suya ihtiyacı var. Kar olmasa da inşallah Bol yağışlı, bereketli bir Nisan ve Mayıs ayı geçiririz. Ondan sonra gelen yaz mevsimi de Nisan'da, Mayıs'ta yağmur güzel aldığında yazında bereketli olacaktır inşallah. Evet, hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.